Herkes ölmez. Bazıları şehit olur. Er Özkan Özkanlı gibi. Türkiye Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde şehit olan evlatlarına ağlıyor. Hepsi ardında gözü yaşlı anneler, babalar, evlatlar bıraktı. Tabutlarıyla birlikte fotoğrafları da geldi. Sonra da videoları, anıları, son sözleri yumruk gibi oturdu yüreklerimize. Her birinin ayrı ayrı hikayesi var elbette. İçlerinden birinin öğretmeniyle mesajlaşması çıktı ortaya. Hocam aylık 34 bin maaş alıyorum, burs vermek istiyorum diyor. Şehit Piyade Sözleşmeli Er Özkan Özkanlı. Sonra öğreniliyor ki 2023 yılında göreve başlayıp hemen ardından burs vermeye başlamış yetim şehit. Evet, yetimmiş o da. Babası o daha küçükken vefat edince öğretmenlerinin desteğiyle okulu tamamlamış ve asker olduktan sonra kendisi gibi yetim öğrencilere öğretmenleri aracılığıyla burs ve harçlık vermeye başlamış. Bir yandan en zorlu şartlarda vatan mücadelesi verirken diğer yandan vatanın geleceği öğrenciler okusun diye uğraşan şehidimiz. Ruhun şad olsun.